Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çeşitli bir sürü oyuncaklar açacağız. İlk oyuncağımız bu. Şöyle göstereyim. Yılbaşında aldık. Bugüne kadar açmadım. Yılbaşı bir yıl oldu açmayalı. Böyle bir sürü çeşitleri var.
Arkadaşlar. Adam oldu.
Çok güzel bir oyuncak benziyor. Ağaçlar çıkacakmış içinden bu şekilde. Bir bakalım.
Bir bakalım.
Çok güzel bir kutu yapmışlar. Arkasında da aynı şekilde var. Arkası da bu şekilde. Çok güzel arabalar varmış içinde, böyle arabaya benzer. Evler falan yapabiliyormuşuz. Bunları yapabiliyoruz üstündeki resimlerle. Her yerde aynı şey çıktığı için daha fazla bekletmeyelim. Böyle de Pirsan diye bir marka varmış. Şimdi biz açmaya başlayalım. Tabii siz burayı görmeyeceksiniz. Ya da tamam, bakalım, kapatmayalım. Ay arkadaşlar bir dakika. Açmaya devam edelim. Böyle değişik bir sürü katmanlarımız var. Çıkartalım. Arkadaşlar ben tek elimle çıkartamıyorum, o yüzden bekleyin. Dur. İşte bu şekilde. Kapağını da yapabiliyoruz. Bu şekilde. Kapağı bu.
Ha, ben de.
Kutunun üstüne de koyabiliyoruz bu şekilde. Bakın takılabiliyor. Bize Eymen'le bunu gördük ve aldık sizin için. Şimdi takma ablacığım. Arkadaşlarla bir şey yapalım. Birinci oynağımız bu. Renkli renkli şeylerimiz var. Ağaçlar var içinde. Böyle adamlar var. Birinci adamımız bu. İkinci adamımız nerede?
Ya. İyi.
Heh, ikinci adamımız da burada. Çok güzeller.
Ben de
Böyle gösterdiğim gibi bundan bir tane daha var. O nerede? Heh. Bir tane var bundan. Şu şekilde göstereyim. İki tane arabaya benziyor. Şimdi bunu toplayıp geliyoruz. Başka oyuncağımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Anneannemizin bugün doğum günü. Doğum günü yaparken de sizi çağıracağız. Şimdi görüşürüz.
söylemedim.
Şimdi arkadaşlar başka bir oyuncağımıza geçiyoruz. Hadi gidelim. Evet geldik. İçine ağaç çıkmış ama burada düşmüşler. Şöyle şey göstereyim. Biz bunları bir yapalım.
Şu şekilde arkadaşlar.
Ama bak.
Şöyle.
Bu da bu da.
Evet, legolarımız orada. Böyle iki ağacı böyle de orayı kırmışlar ve böyle buna bastırınca bu içine giriyor.
Ben de.
Çekil. Heh, bakın bastırdık ve böyle durabiliyor.
Evet.
Ablacığım dur arkadaşlar göstereyim. Bu da aynı şekilde. Bu daha kolay girdi. Bu birazcık zor giriyor. Bu şekilde yılbaşı ağacına benzer bir şekil. Şimdi biz gidelim. Oyuncağımızı alalım arkadaşlar. Ben şimdi hangi oyuncağımı götürsem bunu gösterebileceğime emin değilim. Dur bir bakalım ablacığım. Nerede bizim o yeni aldığımız oyuncak? Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Ama bu da, bu da.
Evet, sus sus sus.
Oh.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Oh. Oh. Oh.
İnşallah görmüyorsunuzdur.
Oh.
Ben bunları okuyorum ama çok zevkli.
Oh. Oh.
Bekleyin arkadaşlar. Şu şekilde.
Ben de.
Arkadaşlar şu şekilde kitaplarımız var. Bu muz kokulu masallar. Bu şekilde.
Bu uçak.
Eymen ablacığım sus. Bakın. Bu şekilde muz kokulu kitaplar. Çok güzel kokuyor içi. Böyle bir de portakal kokulu var. Arkadaşımda böyle değişik kokular var. Oh, çok güzel kokuyor bu şekilde. Bir de şu var.
O çok güzel takıyor.
Bu Kısa Kes. Kısa Kes diye bir kitap çok güzel. Çok güzel. Ben bunu her gün okuyorum. Ben bunu da çok az kaldım bitirmeme. Bu şekilde. Bu da geçer. Bu da geçer diye bir kitap. Aranızdan var diye düşünüyorum. Bak şu da var. Allah da kalbim, Allah var. Bu kitaplar da var bende. Onlar şimdi yukarıda olduğu için boyum yetişmiyor. Benim küçük boylu olduğum için büyümedim ben. Büyümedim. Büyümedim.
Ben de benim ya.
Ben büyümediğim için küçük boyumu hala alamıyorum. Çok küçüğüm. <laughs>
Ben anne olsaydım da ağlardı değil mi anne?
Bunlar benim kitaplarım. Tekrar göstereyim. Başka göstereceğim bu sefer. Şunları buraya koyalım. Efendim anne. Neyi getireyim? Neyi? Arkadaşlar geliyorum ben. Evet arkadaşlar, kitaplarımı göstermeye devam ediyorum. Nerede benim kitabım?
Ama çocuk oldu sen.
Bunlar değil. Onları ben okudum. Evet. Çekil ablacığım. Ben onları bulamadım şu an.
Arkadaşlar onları bulamadım. Daha sonra gösteririm ama bu kitaplar çok güzel. Siz de almayı unutmayın. Eymen bu kitabı ilk başını karalamış. Zaten önemli bir yer değildi. Orada yazı yazmıyor. Böyle çok güzel. Önsüz diye bir şeyler var. Bu kitabın içinde kaç tane var? Bu bir hikaye galiba. Dur, hikaye mi bakalım?
Bu da adamımız var.
Bu kitabın içinde kaç hikaye var?
Bu adam.
Bir sürü varmış. Ve bu yırtılmış bir kitap.
Burada adımız var.
Ha, o önemsizleri. Bunu bir arkadaşım verdi bana. Çok güzel bir. O bunu okumuş. Ben de yarısına geldim. Kaç sayfa kalmış? Birkaç sayfa kalmış. Bu kadar sayfayı okudum arkadaşlar. Bakın. Bunu ben okudum. Şu kadarcık da kaldı. Ben şimdi okuduğum yere koyayım. Böyle de kitabın ayrı yerinde yazıyor.
Baba diyor.
Bu şekilde bakın.
Ben başlayacağım.
Eymen oynamaya başlıyor. Ben de size kitaplarımı gösterdim. Çok eğlenceli, mutlaka siz de alın bunları. Diyoruz ve oyuncağımızı göstermeye gidiyoruz. Şunu çok seviyorum.
Bu güzel.
Ama bunun ayraçı yok.
Hop hop.
Şu kokulu olanların da ayraçları yok. Bu çok güzel.
Bu ne ya?
Bu da birazcık değişik.
İşi.
İlk kez böyle kalın kitapları bitirdim biliyor musunuz? Benim 4 tane vardı. 4'ü de burada. Bitirdim hepsini. Diğerleri çok ince, hemen bitiyor.
Olabilir.
Ah, annem almış bana da. Daha çok var aslında. İnce kitapın hepsini de okudum. Ah, bunlar dursun. Sonra tekrar okuruz. Çok az kalmıştı bunu. Şimdi gidelim.
Ama ben ne dedim?
Ya da gitmeyelim. Arkadaşlar demiştim ya bugün anneannem doğum günü. Şimdi hediyelerimi göstereceğim. Böyle bir poşetimizin içinde. Bunun içinde hepsi. Açalım. Ben açayım. Arkadaşlar açtım.
Oh.
İçinden tam ona göre bir bilezik koydum. Yeni aldım bu arada. Eski değil bunlar. Şimdi ben tekrar içine koyuyorum. Bay bay.
Oldu.
Şimdi sıradakine geldi.
Şurada ya.
Ay, birazcık zor açıldı. Ayağımı tutup açayım.
İçinden bir şey çıkıyor ve üstünde 55 yazıyor.
Cam. Cam.
İçine ben şöyle dedim.
Cam.
İyi ki doğdun anneanne yazdım.
Cam. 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 Cam.
Onun doğum günü olduğu için.
Cam. Cam.
Böyle şeffaf bir şeyin içine koydum.
Cam. Cam. Cam.
İçinde de küçük topumuz var.
Cam.
Tekrar içine koyup geliyorum.
Cam.
Şimdi arkadaşlar sıradaki hediyemizi.
Ben başlıyorum.
Şöyle içine bir not koydum.
Ben başlıyorum.
Ekranda birazcık değişik gösteriyor da bu turuncu renk çok parlak gözüküyor.
Hop.
Ama biz okurken kamerada böyle bir renk çıkıyor. Biz okurken çok parlak bir turuncu çıkıyor. İyi ki doğdun anneanne, doğum günün kutlu olsun dedim ve kalpleri koydum. Son bir hediyemiz kaldı. Bu çok ağır bir hediye. Yine aynı poşette. Açalım. Ben açayım. Tekrar ayağımızı koyup açayım. İçine cam bir şey var. Ben aldım. Bunları koydum. Oo, şu şekilde. Ben açayım göstereyim. İşte arkadaşlar böyle güzel süslü bir şey çiçek.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle. Güzel. Şey.
Şöyle. Ablacığım susar mısın? Ben içine koyayım bunları, açacağım tekrar. Arkadaşlar poşetin içine bir şeyler koydum ama onu denedim. Çok tatlı bir emoji. Şimdi ben bunu da içine koyup geliyorum. Şimdi arkadaşlar en sonki hediyemiz.
Ay başladı.
Asıl gerçek hediye bu. Çıkartamıyorum. Aa, bekleyin arkadaşlar, geliyorum. İşte sıradaki hediyemiz bu. Üstünde bu yazıyor. Love you. Love you'yu seviyorumdu galiba. Unuttum. Tekrar ben bunu içine koyup geliyorum. Başka bir şey de yok zaten. Bu kadar. Şimdi bay bay. İşte görünüşü de böyle paketledim. Biraz akşam anneannem doğum günü canlı yayın yapacağım. İzlemeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşürüz.
Şimdi kalk dedim.
Bay bay.